Merhaba arkadaşlar, uzaktan eğitimimizin son haftasındaki dersimize hoş geldiniz. Yine Yanıt Soru Bankası'ndan soru çözümüne devam edeceğim. Diyor ki birinci soruyla başlıyorum. Test dörtteyim, yani sayfa iki yüz otuz birdeyiz arkadaşlar. Yukarıdaki şekilde A B C üçgeni ile E C D üçgenlerinde A B kenarının A B kenarının C E kenarına paralel olduğunu söylemiş ve A C kenarında, yani şuranın da E D kenarına, yani buraya paralel olduğunu söylemiş. Şu ikisi birbirine paralel ve bu ikisi birbirine paralel. Şu şekilde gösterebilirim. Ama genelde paralelliği arkadaşlar şu ok işaretiyle gösteriyorum. Yani şöyle ya da bu, bu işaretleri peş peşe yapıyoruz eğer paralellik göstermek istiyorsak. D açısını vermiş altmış beş ve A C E açısını vermiş kırk beş derece. Buna göre A B C açısı kaç derecedir şimdi diye soruyor. Şimdi arkadaşlar eğer şurayla şura birbirine paralelse hemen burada bir Z kuralı gördüm. Z kuralı ne diyordu? Şurası kırk beş derece ise burası da kırk beş derece olacak. Ve arkadaşlar şurası da buraya paralelmiş. Ama bunu şu an kullanamıyorum. O zaman şöyle yapayım. altmış beş ile kırk beşi topladım. yüz on. Şurada bir üçgen var. Üçgen, üçgenin iç açıları toplamından gidiyorum. O zaman kırk beş ile altmış beşi toplarım. yüz on ve yüz seksenden de yüz onu çıkarıyorum. Ne kaldı geriye? yetmiş. Demek ki şuranın ölçüsü yetmişmiş. Ve arkadaşlar ne yapabilirim? Yine e, şurası yetmiş ise eğer ve burası buraya paralel olduğu için bunun ikisi yöndeş açıları olur ve o zaman bu açı yetmiş derece ise B açısı da yetmiş derece olmak zorundadır. Cevap Adana. İkinci soruyla devam ediyorum. Hemen kalem ucunu gördüm ve ne sorduğuna bakıyorum. B A ışınının D E ışınına paralel olduğunu söylemiş. Okey. A B C açısının iki x artı on olduğunu, C açısını vermiş, D açısını vermiş ve x kaç derecedir diye soruyor. Tamamdır. Neyi biliyordum arkadaşlar? Kalem ucu kuralında B, C ve D açılarının ölçülerinin toplamının üç yüz altmış dereceyi verdiğini biliyordum. O zaman üçünün toplamı üç yüz altmış derece ise üçünü hemen bir toplayalım. iki x, üç x daha beş x ve dört x daha eklersem dokuz x artı on eksi beş daha artı beş kalır ve bir beşimiz daha olduğu için birbirlerini götürür. O zaman dokuz x eşittir üç yüz altmış oldu. Yani x eşittir kırk oldu. Cevap Ceyhan.
Alttaki soruyla devam ediyorum arkadaşlar. U kuralları görüyorum. Ee, hemen kullanmaya başlayalım. Şimdi U kuralı ne diyordu? Önce büyük U ile başlarsak arkadaşlar. Şimdi şuranın ölçüsü yüz on derece ise buranın tamamı ardışık açılar birbirini yüz seksene tamamladığından yetmiş olmak zorunda. Şuranın tamamı yetmiş ve burası yetmiş ise o zaman iki x'in olduğu yere iki x eşittir elli oldu. O zaman iki x elli ise x eşittir yirmi beş olarak buldum. Bu arada soru bana ne, neyi soruyor onu bakalım. Orayı vermiş, burayı vermiş ve x artı y kaç derecedir diye soruyor. Tamam, o zaman şuraya elli dersem burası elli ise D açısı bu iki açı birbirini yüz seksene tamamladığından yüz otuz derece olacak. Eğer beş y yüz otuz ise o zaman y eşittir yirmi altı yaptı. Y'yi de buldum yirmi altı ve bizden de x ile y'nin toplamını sormuş. yirmi altı ile yirmi beşi toplarsam elli bir derece yapar, cevap Adana'dır. Dördüncü soruyla devam edelim arkadaşlar. Yukarıdaki şekilde C E doğrusunun B F doğrusuna paralel olduğunu vermiş. C A açısını vermiş. Şuradaki açıyı kırk derece. B açısını vermiş. Buradaki açı altmış derece. Ve C D ışınının, C D ışının A C E açısının açıortayı olduğunu söylemiş. Yani iki eş parçaya ayırıyor. Şimdi birçok yöntemimiz var tabii ki ama ben A noktasından başlayarak düz bir ışın çekiyorum ve arkadaşlar bu çektiğim ışının B F ışınına paralel olduğunu söyleyebilirim. O zaman burası altmış derece ise buranın tamamının ölçüsü U kuralından dolayı yüz seksen dereceye tamamlaması gerektiğinden dolayı yüz yirmi derece olur. E, yüz yirmi derece ise şurası kırk ise buradaki kısma da ne kalır? seksen derece ve burası seksen ise buradaki açıyla şuradaki açıda da yine bir ne görüyorum? U kuralı, şöyle çizeyim iyice belli olsun. O zaman arkadaşlar buranın tamamı şurası yüz, e, şurası seksen ise yüz seksenden seksen çıkardım. yüz kaldı. Açıortay olduğu için iki eş şekilde paylaşmak zorunda. elli elli bize neyi soruyor? D C E'yi soruyor. Cevap elli oldu. Bir alttakindeyim arkadaşlar. Zikzak kuralları görüyorum. Zikzak kuralları ne diyordu? Aynı yöne bakan açıların toplamı zıt yöne bakan açıların toplamına eşittir. Yani şöyle diyebilirim. A ile sekseni topladığımda B ile altmışın toplamına eşit. Ama bana neyi soruyor bu arada? B eksi A'nın kaç derece olduğunu soruyor. Bu yüzden A'yı B'yi bulmaya çalışmıyorum. Ne yapıyorum? A sayısını B sayısının yanına gönderiyorum ve altmışı da seksenin yanına aldım. Yani bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler de bir tarafa yaptım. O zaman A'yı B'nin yanına alırsam işareti artıydı, karşıya eksi diye geçti. Yani B eksi A oldu. Artı altmışı karşıya eksi altmış olarak geçirdim. Yani seksen eksi altmış oldu. O zaman B'den A'yı çıkardığımda seksenden altmış çıkarırsam yirmi kalır. Cevap Bursa'dır. Hemen arkadaki testle devam ediyorum. altıncı sorudayım arkadaşlar. Diyor ki yukarıdaki şekilde B D ışınının E F ışınına paralel olduğunu söylemiş. A B D'yi vermiş üç x, B C E'yi vermiş yedi x ve F E G'yi vermiş seksen dört derece. Buna göre x kaçtır diye soruyor. Şimdi burada istersem kalem ucu kuralını kullanabilirim. Ne yaparım? seksen dört ise yüz seksene tamamlıyor derim. Burayı bulurum. Buraya da arkadaşlar istersem yüz seksen eksi üç x kalır derim ve üçünü topladığımda yüz seksene eşitleyebilir, üç yüz altmışa eşitleyebilirim. Ama bu çok uzun bir yol olur. Onun yerine şöyle yapıyorum. Bu da bir yöntem. Dikkatli izleyin. E F'de E'den başlayarak arkadaşlar doğruyu biraz uzatıyorum. Yani E F doğrusunu biraz uzattım. Ve yukarıdaki doğruyu da birazcık uzatıyorum. B D doğrusunu da biraz uzattım. Şimdi ters açı kuralından şurası üç x ise bu tarafta üç x olmak zorunda. Ve burası seksen dört ise şurası da seksen dört derece olmak zorunda. Aa, burada bir ne oluşturdum? M kuralı. M kuralı bize ne diyordu? Şöyle iyice renkli şekilde göstereyim. M kuralı ne diyordu? seksen dört ile üç x'i topladığımda yedi x'e eşit olacak. O zaman diyorum ki üç x artı seksen dört eşittir yedi x. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa yapıyorum. O zaman seksen dört eşittir yedi x'ten üç x çıkaracağım. yedi x eksi üç x. O zaman seksen dört eşittir yedi x'ten üç x çıkardım. dört x kaldı. seksen dört dört x arkadaşlar, x de eşittir seksen dört bölü dörtten yirmi bir olur. Cevap Ceyhan. Hemen bir alttaki sorudayım. Bu soru tipini daha önce göstermemiştim. Bence dikkatli izleyin arkadaşlar. Şimdi bu soru tipinde diyor ki B A ışını B A ışını E F'ye paraleldir. Bir de bize sadece B C E'yi vermiş.
otuz beş ama demiş ki B C ve E C B ve E açılarının sırasıyla açıortaylarıdır. Buna göre B D E kaç derecedir? B D E kaç derecedir? Bunlar arkadaşlar tipik soru tipleridir. Hep aynı şekilde çıkar. Şimdi B açısında B C ışını eğer bir açıortaysa o zaman şurası A ise burası da A'dır diyebilirim. Ve E, E açısında B C, E C bir açıortay olduğu için şurası B ise burası da B'dir diyebilirim. O zaman önce bunlar paralel doğru olduğu için şurada size bir M kuralı gösteriyorum. Gördünüz mü? Umarım görmüşsünüzdür. Bu ne demek arkadaşlar? A ile B'nin toplamının otuz beş olması demek. Diyorum ki A artı B eşittir otuz beş ve soruya tekrar devam ediyorum. Sadece burada bir tane mi açı şey var? M var. Hayır, bir tane de büyük bir M var. O nasıl bir M? Şöyle olacak şekilde. O zaman şöyle diyebilirim. Buranın toplamı iki B, buranın toplamı iki A ve bu soru işaretli yerimizde arkadaşlar iki A artı iki B olmak zorunda M'den dolayı. O zaman A artı B otuz beş ise iki A artı iki B de yetmiş derecedir. Bu da benden istenen kısımdır. Sekizinci soruyla devam ediyorum arkadaşlar. Yine bir zikzak kuralı verilmiş. A B F G'ye paralel, B C D'yi vermiş seksen beş ve D E'nin E F'ye dik olduğunu söylemiş. Bize A B C yani şurası buraya X diyelim. C D E yani şurası buraya da Y diyelim. E F G, E F G şuraya da Z dedim. Bu üçünün toplamının kaç derece olduğunu soruyor. Şimdi neyi biliyorduk zikzak kuralında? Aynı yöne bakan açıların toplamı zıt yöne bakan açıların toplamına eşit. O zaman X, Y ve Z'yi topladığımda seksen beş artı doksan olmak zorunda. Yani X artı Y artı Z eşittir yüz yetmiş beş olur. Cevap Ceyhan. Ve bu testin son sorusundayım. B A ışınının B A ışınının D E ışınına paralel olduğunu söylemiş. A B C'yi vermiş yüz otuz, B D E, B C D'yi vermiş dört x, e, x artı dört ve C D E'yi vermiş üç x artı on iki. Bize neyi soruyor? Buna göre x kaç derecedir diye soruyor. Bir sürü yine çözüm yöntemimiz var ama ben şöyle başlamak istiyorum. C'den başlayıp A B'ye paralel olacak şekilde bir doğru parçası çektim arkadaşlar. O zaman paralel olduğu için şurası yüz otuz ise bunlar ardışık açılar olduğu için şuradaki açının ölçüsünün elli derece olduğunu söyleyebilirim. Ve bunu yaptıktan sonra da arkadaşlar şimdi bu doğru A B'ye paralelse A B de D E'ye paralel olduğu için bu doğrunun D E'ye de paralel olduğunu söyleyebilirim ve çizdiğim şekilde bir Z kuralı var. Bu Z kuralına dikkat edelim. Geometri görmek demek. O zaman Z kuralı ne diyor? Şuranın da x artı dört olduğunu vermiş. Buranın tamamı üç x artı on ikiye eşit olacak. Yani diyorum ki elli artı x artı dört eşittir. Yani şurası üç x artı on ikiye. O zaman ne yapalım? Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. Bu karşıya eksi olarak geçti. üç x eksi x oldu. Bu da karşıya eksi olarak geçti. elli ile dördü topladım. elli dört eksi on iki olur. O zaman üç x'ten x çıkardım. iki x, elli dörtten de on iki çıkarırsam kırk iki kalır. O zaman x eşittir yirmi bir olur. Cevap Adana. Şöyle göstereyim. Bir sonraki testle hemen devam ediyorum. Hız kesmeden. Birinci soruyla başlıyoruz arkadaşlar. Test beşteyiz. Diyor ki A B C üçgeninde A açısının ölçüsü yüz dereceymiş ve Şenay B ve C açılarının açıortayları B T ve C T'yi çiziyor. Tamam. Buna göre B T C kaç derecedir? Şimdi şuradan buraya bir ışın çiziyorum ve buradan da buraya bir ışın çiziyorum arkadaşlar. Bunlar bulundukları, bulundukları kenarların, bulundukları açıların açıortayıymış. Tamamını çizmeyeyim. Bu soruda tamamını çizmememi istemiş. B T ve C T dediği için aynı noktalarda kesişendir. Yani açıortayların birleşim noktası olan T noktasıdır. Şuraya T diyelim. Şimdi açıortay ise arkadaşlar burası A derece ise burası da A derecedir. Ve açıortay olduğu için hatta A'ya A demeyelim, X'e X diyelim. B'lerim altılarla karışıyor biliyorsunuz. Ve arkadaşlar bu tarafta açıortay olduğu için şurası Y ise burası da Y'dir diyebiliriz. O zaman arkadaşlar şöyle bir şey diyebilirim. Burada bir bumerang kuralı görüyorum. Bumerang kuralı bize neyi soruyordu? Bize arkadaşlar burada B T C açısının ölçüsü, yani şurayı soruyor. Büyük üçgenden hemen faydalanalım. Büyük üçgenden faydalanalım. Büyük üçgen bize ne diyor? yüz, iki x ve iki y'nin toplamının yüz seksen olduğunu söylüyor. yüz artı iki x artı iki y eşittir yüz seksen derece. O zaman yüzü karşıya atarsam iki x ve iki y'nin toplamının seksen olduğunu söyleyebilirim. O zaman iki x ile iki y'nin toplamı seksen ise x ve y'nin toplamı yarıya böldüğüm için kırk derecedir diyebilirim. E şuradaki üçgende de arkadaşlar sonuçta bu da bir üçgen. Burada ne var? X var, Y var ve soru işareti var ve bunların toplamının yüz seksen olması gerekiyor. O zaman şurayı kırk diye bulduysam soru işareti dediğim kısımda yani B T C açısının ölçüsü de yüz kırk derece olur. Cevap Adana. İkinci soruyla devam ediyorum arkadaşlar. Bize A B doğrusunun D E doğrusuna ışınla pardon paralel olduğunu söylemiş. D açısını vermiş yüz on beş derece, B açısını vermiş doksan beş derece, B C D'yi yani şurayı soruyor, buraya X diyelim. O zaman ne yapabilirim? C'den başlayarak şöyle bir ışın çekebilirim arkadaşlar. yüz on beş derece ise buralar birbirini yüz seksene tamamladığı için yüz seksenden yüz on beş çıkarıyorum. altmış beş derece oldu. Şimdi ışınımı uzatmak, uz-, uzatıp doksan beş ise şurayı bulup ardından hepsinin tamamının yüz seksen olduğunu söyleyebilirim. Ya da şurada bir Z kuralı var. Bu Z kuralını da kullanabilirim. Z kuralı bana ne diyordu? Bu açı doksan beş derece ise buranın tamamı da doksan beştir. Yani x artı altmış beş eşittir doksan beş. O zaman altmış beşi karşıya atıyorum. X eşittir otuz olarak bulunur. Cevap Bursa.